Dört sene içerisinde bir sürü proje yaptık. Daha da açamadık. Ama bir tek amacımız var. Aldığımız vebali yerine getirmek. Allah'a şükür olsun. Önce hakkınız önemli. Önce kamu hakkı önemli. Biz elimizden geldiğince tüm branşlarımızla canla başla çalışıyoruz. Rabbim bu sahanın ilçemize ve Bursa'mıza hayırlı olmasını nasip eylesin inşallah. Bu organize sağlayan başta Amatör Spor Kulüpleri Başkanımız Sayın Samet Karanfil'e ve Akar Spor Kulübü Başkanımız Mehmet Çalışkan'a teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Yeter ki siz iyi şeyler yapın. Kesinlikle yanı, yanınızda, yakınınızda bizi bulacaksınız. Tabii bu arada her ne kadar mahallemiz Fevzi Dede olarak geçse de Akar Mahallesi olarak biliniyor. Benim çocukluğumdan biliyorum. Mustafa Kemal Paşa Akarspor çok meşhur bir takımdı aslında, onu söyleyeyim benim. Gençlik dönemimden biliyorum. İnşallah Akarspor'da daha nice önemli başarıları imza atar bir vaziyette görürüz. Zaten sporcularımızı da orada görüyorum. Ben tekrar sahamız Kemal Paşa'mıza, Bursa'mıza, Türk futboluna hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sevgili gençler, hocalarımıza, kulüplerimize başarılar diliyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Ve bu güzel eserin ve buna benzer birçok eserin Mustafa Kemal Paşa'ya kazandırılmasında emeği geçen, onları birebir takip eden, burada, Bursa'da, Ankara'da onları kovalayan ve büyük bir heyecanla sonuçlandığında da kendisi o hizmetlerden yararlanacakmış gibi memnuniyet duyan başta milletvekilimiz Mustafa Bey'i tebrik ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve Alinur Aktaş Belediye Başkanımız her zaman her bir hizmetin yanında oldu ama bu spor konusunda sevgili gençler, özellikle Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız çok özel bir ehemmiyetle yaklaşıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum, kendilerini tebrik ediyorum.
Mehmet Kanar başta olmak üzere siyasi kadrolarımıza ve siz kıymetli hemşerilerimize, bize yürek veren çok kıymetli hemşerilerimize ve sevgili gençlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet, biz siyasetten millete, memlekete hizmet etmeyi anlıyoruz. Bugün bu saha, evet, gençlerimizin, çocuklarımızın büyük bir heyecan içerisinde e, burada olduklarını görüyorum. Onların heyecanlarına biz de ortak oluyoruz. İnşallah burada çok büyük sporcular yetişecek.
Hayırlara vesile olması için, Allah rızası için Bismillah, El Fatiha.
Evet, Bismillah çocuklar, keselim hadi. Dur, dur, dur. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye bak, bak, bak.
Hadi. Ya Allah, Bismillah. Hepiniz geçin oğlum.
Akar sahasının yapımında çok büyük emeği olan Bursa Bölge Milletvekilimiz Sayın Mustafa Eskin'le birlikteyiz. Vekilim, on dört Eylül itibariyle başkanımız bunun müjdesini vermişti ve sizin az önce açılışta belirttiğiniz gibi çok, çok kısa bir süre içerisinde harika bir stada kavuştuk.
Evet.
Emeğiniz çok büyük. Bugün sizin duygularınızı öğrenmek istiyoruz bu statla ilgili.
Eyvallah. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok mutluyum yani bugün. Çünkü yanından geçtiğimizde eski bir kullanılmayan, atıl bir e, spor alanının e, çok kısa bir süre içerisinde e, gençlerimize, çocuklarımıza, sporcularımıza, Mustafa Kemal Paşa'mıza kazandırılmış olması ve bunda benim de katkımın olması gerçekten çok e, mutluluk verici bir şey. Belki de siyasetin en güzel e, tarafı bu. E, bu anlamda e, milletvekili dönemimin sonuna geldim ama e, Mustafa Kemal Paşalı kıymetli hemşerilerimize e, ben onlardan razıyım. Güzel bir dönem geçirdik altyapısıyla, üst yapısıyla. Mehmet Kanar Başkan'la oturduk. Yani şu projelerde açılışı yapılacak büyük projeler, yani ufak tefek işleri so- söylemiyorum. on dört tane proje saydık. Gençlik Merkezi, Millet Bahçesi, işte e, on sekiz Mart Bulvarı, Yalıntaş, e, Kavşağı, Alparslan Türkeş Bulvarı. E, yani şükürler olsun. Sadece e, yani e, burası değil, Akar sahası değil. E, bunun yanı sıra e, işte e, Güllüce'den e, Sincan Sarnıç'a kadar, e, Deveci Konağı'na kadar, Çaltılıbük'e kadar, Alpagut'a kadar e, yapılan ve yapılmakta olan e, süreçler var. Mesela Alpagut sahası ile ilgili, ormandan onun tahsisleriyle ilgili ne çektiğimi, ne kadar uğraştığımı bir ben biliyorum, bir Allah biliyor. Ama şükürler olsun e, sonuçta e, bu hizmetlere e, hemşerilerimize kazandırmış olmamız çok önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımızın çok büyük desteği oldu.
Evet, Ali Nur Başkanım da geliyor.
Allah razı olsun ondan. Mustafa Kemal Paşa tarihi bir e, hizmet yağmuruna tabi tutuldu. Belediye Başkanımız Mehmet Kanar kardeşimiz de. Yani biz bir kader birliği yapmış bir siyasi ekibiz.
Asıl olan millete, memlekete hizmet. on dört Mayıs'ta da biz Sayın Cumhurbaşkanımıza e, destek bekliyoruz bu, bu anlamda. Çünkü bu gençlere bir sözümüz var. Türkiye yüzyılını biz birlikte inşa edeceğiz. Onlarla birlikte inşa edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Sağ olun.
Siz de hakkınızı helal edin.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Başkanım, yine çok önemli bir sahanın açılışındayız. Sizler de az önce vurgu yaptınız. Akar sahası olarak adlandırdınız. Akar Spor Kulübü Başkanımız Sayın Mehmet Çalışkan da yanımızda. Sizin bugünkü açılışla ilgili duygularınızı öğrenmek istiyorum. Harika bir görüntü vardı çünkü.
Evet. Öncelikle selam ve saygılar sunuyorum. Gerçekten çok mutluyuz. Çocukların mutluluğunu görmek, gençlerin mutluluğunu görmek bizi sevindiriyor. Bakın ben iki bin dörtte İnegöl Belediye Başkanı olduğumda İnegöl'de bir tane toprak saha vardı. Bütün amatör takımlar, o gün yedi veya sekiz tane amatör takımımız vardı. Hepsi aynı sahada oynarlardı. Kış olduğu zaman daha maçın onuncu on beşinci dakikasında çamur deryası olurdu. Bugün yine İnegöl'den de başka ilçelerimizden de sahalar isteniyor ama toprak sahamız olduğu için değil. En az yedi sekiz tane maç oynanacak sahamız var. Artık çocuklarımız o kadar sporla içli dışlı ki, dolayısıyla o kadar çok sporun içindeler ki, herkes muhakkak bir sporda da o kadar ilgileniyor ki, dört tane spor salonu yapmış olmamıza rağmen mevcut spor salonu üzerine, efendime söyleyeyim mevcut toprak sahanın üzerine yedi sekiz tane maç sahası yapmış olmamıza rağmen hala eksikleri var. Mustafa Kemal Paşa'da yaptıklarımız var ama daha yapacaklarımız var. Şundan hiçbir kardeşimizin şüphesi olmasın. Bize verdikleri emaneti, bize verdikleri görevi, bize verdikleri reyi biz onlara hizmet olarak döndürmek için bunun adı spor sahası, spor salonu, kültür merkezi, restorasyon, yol, altyapı hiç önemli değil. Şehrimizin, şehirlerimiz, ilçelerimizin kalitesini yükseltmek adına kullanıyoruz. Ben inşallah bize on dört Mayıs'ta verecekleri destekle de aynı heyecanla, aynı hazla devam edeceğimizden hiçbir kardeşimizin şüphesi olmasın. Nihayetinde Mustafa Kemal Paşa yüz bin nüfusu Bursa'nın büyük ilçelerinden altıncı büyük ilçesi. Evet. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa da sportif anlamda futbol başta olmak üzere başarıların gelmesi, daha üst liglerin, daha üst temsiliyetlerin, bu da şehrin ekonomik aktivitesine de sosyal hayatına da katkı verecektir. Yapılacak bu sahalarla alakalı e, bunları da inşallah zaman içerisinde görmek istiyoruz, öyle söyleyeyim.
Siz yanımızdayken hemen Mehmet Başkanımdan da bir cümle almak istiyorum. Başkanım, tribünden kulüp başkanlığına uzayan bir süreç ve bugün harika bir sahaya sahip oldunuz. Siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim önce belediye başkanımıza, milletvekillerimize, bu saha yapımında emeği geçen herkese. E, altyapısından ve tribününden gelerek şimdi başkanlık nasip oldu. Hizmet ediyoruz. Çocuklarımız, yüz elli tane sporcumuz var sadece futbolda. Hep birlikte inşallah çocuklarımızı iyi bir şekilde yetiştirmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız büyüklerimizin.
Peki. Hayırlı olsun kulübünüz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet, Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kanar'la birlikteyiz. Başkanım, on dört Eylül'de müjdesini vermiştiniz. Sefa konseriyle birlikte ilk kazmayı vuruyoruz demiştiniz. Ve o günden bugüne harika bir sahaya kavuşturdunuz Mustafa Kemal Paşa. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bir futbol sever olarak neler söylemek istersiniz? Bugünkü duygularınızı öğrenelim.
Ben de bir Mustafa Kemal Paşa vatandaşı olarak İşte icraatın söz verilip yapıldığı noktasındayız. Yani havada kaldığı noktada değiliz. O gün söz vermiş dediğiniz gibi ben de onu söyleyecektim. on dört Eylül'de Sefa konserinde bakanlığımızda sağ olsun vekillerimiz, Büyükşehir Belediyesi sayesinde e, sözü almıştık ve bugün de elhamdülillah gençlerle birlikte açılışını yaptık. Akar Mahallemiz, yani eski tabirle Akar Mahallemiz ama Fevzi Dede Mahallemizin artık günden güne kalkındığını görüyoruz. Millet bahçemizle, gençlik merkezimizle. İki tane daha projemiz var. Onu biraz daha ileriki günde açıklayacağız inşallah. Ee, bir tanesi imzalandı. Ee, o imzayı da inşallah bakanımıza yaptıracağız. Artık e, bu Fevzi Dede Mahallesi'nin çok fazla canlandığını göreceksiniz. Görüyorsunuz köprü yolları yapılmaya başladı, yollar yapıp tekrar düzeltiliyor. Ve böylece hem ulaşım bakımından hem tesisat bakımından Fevzi Dede Mahallesi de aynı Karşıyaka'mız gibi, Zafer Bey Mahallemiz gibi, Orta Mahallemiz gibi. Dalaşay Mahallesi Toki'yi getirdik biliyorsunuz.
Evet.
E, amfiteyatroyu bitirdik biliyorsunuz. Ve e, uğraşıyoruz buraları için. E, sosyal e, müdürlüğümüzü de oraya Karşıyaka'ya yaptık. Dolayısıyla daha önce de yatırım almamış mahallelerimizi şehrin merkezine entegre etmeye çalışıyoruz bu tip yatırımlarla ve elhamdülillah başarılı olduk. Biz halkın bize verdiği oyun vebalini ödüyoruz. Elimizden geldiğince canla başla sabah akşam çalışıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Anketlerden görüyorum. Çok büyük bir onun destekleri var. Ben onların hakkını ödeyemem. Onlar da sağ olsun bize bu anketlere destek vererek şevk ediyorlar bizleri. İnşallah doğru zamanda, doğru adamla, yani Recep Tayyip Erdoğan'la daha çok yatırım alacağız. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki. Biz teşekkür ederiz başkanım. Ayağınıza sağlık.